Evet arkadaşlar, e, bugün gene dinozorlu adadayız. Devam ediyoruz.
Gene Dino adasındayız.
Evet, gene dinozor adasındayız. Bir de shader yükledim. Bence çok güzel bir shader. Eğer isterseniz bu shader'ın linkini bulurum ben bir yerden. Tabii ben video dışında maden yaparken, kesinlikle normal bir video dışı madende, evet. Bir gömü buldum. Gömüden bu trident'i buldum. Dino adası, evet. Şimdi ben gö
Evet arkadaşlar, benim tipimde e, ördek.
ördek ve ah be, Creeper abinin karakteri yüklenmemiş. Ah be, üzdü. Neyse, evet, o zaman ben şimdi gömüyü bulduğum yere bir gideceğim. Size göstereyim, kanıtım olsun. Hiç değilse. Sonra bu video dışı maden yapıyor deyip bizi kandırıyor falan olmasın. Shader bu arada mükemmel bence. Shader'a kaç puan veriyorsun? Alo. Evet, videoyu tek başıma çekiyorum arkadaşlar. Samurai Cat'in sesi yok niyeyse.
Ben buradayım, ben buradayım.
Ha tamam. Shader'ı beğendin mi? Sende var mı yoksa Shader?
Shader güzel, on üzerinden on puan veriyorum. Ben de videodayım şu an aynı zamanda.
Ha, sen kayda geçtin mi? Ha, ne oluyor? Aa, ha ben sana eşya vereyim, bekle bekle.
Fight'tayız da.
Bekle bir bekle.
Aa.
Ha gel sana.
Daha buldum.
Ben evet arkadaşlar en sonki ya bir bekle, bir bekle. Eşyanı vereceğim, eşyanı vereceğim, bir bekle dur. Öldürme, eşya vereceğim. Vallahi vereceğim eşyanı. Öldür öldür, tamam.
Oo.
Ne buldun?
Gömü.
Ne çıktı?
Ne çıkmadı asıl soru. Ee, şöyle söyleyeyim. Kırılmazlık üç, verimlilik iki, elmas kazma.
Hay bildirim geldi. İnşallah telif yemem. Videonun ortasında. Hiç kırpmakla uğraşamıyorum. Muhtemelen telif yiyeceğiz. Telif. Çok güzelinden bir telif yiyeceğiz. Olsun ama. Yapabilecek hiçbir şey yok artık. Şimdi şu o değil de. Hı hı. O değil de. Biz şimdi yedik biraz ayvayı. Şey.
Niye?
Ben eşyasını vermeyi unuttum. Şeye. Emo'ya. Eşyası yok şu an.
Motor buldum.
Emo.
Hurra.
Emo sen adanın neresindesin? Gel eşyanı vereceğim. Sana elmas kılıç vereceğim beleş. Emo konum at. Emo konum at. Eşya vereceğim eşya.
Ben madendeyim de benim yatak nerede ya? Ya ben bu yatağı kırıyorum ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Bu.
Aa da elmas var.
Sen Emo'yu gördün mü ya? Ben eşya verecektim ona, o gitmiş bir yere.
Ya da görmedim gibi gibi.
Burada uçan dinozorlar var.
Deniz bir ara dinozor avı yapalım birlikte.
Olur valla. Da Emo. Evlerde misin? Emo konuşmadan atıldı.
Ben oralardayım ben şu an.
Emo.
Evet, evin oradayım.
Arkadaşlar e, e, bir şey diyeceğim, Emo'ya sesim Emru'ya sesimiz gitmiyor biliyorsun değil mi?
Hayır, bu evde evde. Hem o ben geldim.
Şey oldu, konuşmadan atıldı o.
Niye?
Minik bir teknik aksaklık arkadaşlar. Her videoda yaşanabilir böyle sorunlar.
Evet.
Yine davet ettim de bizi duyması lazım. İnternet mi gitti acaba onda? Yo.
Tanrı gitse.
Hareket ediyor. Emmi. Ben bir yazayım buna. Emmi. Evet bu arada arkadaşlar adı Emmi değil de boş verin. İnternet mi gitti? Koşu animasyonu mükemmel ya. Şu an havaya bakıyor Emmi. Yani Emo. İşte. Bu Emo neyin kısaltması boş verin. Neyse evet. De bu internete gitti biliyor musun sanırım. Eşya atacağım da. Evet internete gitmiş. O gelir ama.
Hem abi biliyor.
Ee, Emo için bir F alalım. Emo sert. Şöyle bir F yazalım Emo'ya.
Bir de benim niye videolarımı izlemiyorsunuz?
Ah be evet yazık arkadaşlar. İzleyin ya videoları. Emo için bir F aldığımıza göre.
Yani YouTube'a bakıyor. Önceki videom sıfır ve izlenmiş nerede bildiğin.
Ah be. Ve sanırım videoya tek devam edeceğiz.
Galiba Deniz harbiden sıfır izlenmiş.
Ne?
Harbiden sıfır izlenmiş.
Ah be. Sanırım bu videoya iki kişi devam edeceğiz. Creeper abimiz gitti. O zaman bir gel. Şey yapalım biz. Ben bir kaydı donduruyorum. Şu Emo'ya ben bir bakacağım.
Ben de bir dondum.
Evet arkadaşlar, Emo Emo G G oldu.
Yazın yorumlara.
Evet, Emo için üzgün surat.
beş set gelirse Emir'e mezar yapacağım.
Ney?
Evet arkadaşlar, beş set gelirse Emir'e mezar yapacağım. Sırf ki bu interneti gittiği için.
yirmi tane set gelir ya.
Emo seviliyor benim kanalda.
Hadi bakalım.
Ben Emo'yu modinatör olarak aldım. İşte seni de alacağım.
En son dinozor avındaydık. Şu dinozoru öldüreceğim.
Sen dinozor avına mı geldin?
Dinozor avını yapıyorsunuz diye e, bir şeyler söyleyeyim.
Burada da bıyıklı Pleasure abi var.
Ama dinozor katili olmaz zaten.
Pleasure abi bana silah sıktı. Silah dediğim de arbalet. Kaplumbağa kaskı varmış böyle ben kafamda, onu fark ettim. Biz sanırım asla uyuyamayacağız, biliyor musun?
Oo, bu ne lan? Dinozordan ne çıktı göremiyorum bile.
Aa, sahili basmış biliyor musun ya zombiler? Yatma, yatıyorum ben. Yatacağım mı?
Benim yatağım yanımda.
Bir de hani sen Emo'nun evini yakmışsın ya videoda.
Ha.
Ben onu buldum. Tek blok yanıyor ama yangın ilerlemiyor. Hiçbir yere ilerlemiyor. Emo'nun evinin yanında creeper patladı, çaktırma.
Yo.
Sen patlattın Emo'nun evini.
Neyin?
Sen sen. Ben bir şey yapmadım ya.
Uyumuyor mu?
Evet. Hı.
Sakın doma, ben gidiyorum. Sabah yapacağım.
Emo'nun ev... Biliyor musun Emo'nun evinin orada creeper patladı.
Emo, Emo'nun evinde patladı.
Hayır, ben ona en son elmas kılıç vereceğim dedim. O olaydan sonra şey oldu.
Hadi hadi yo.
Ya canavar var diyor, bir bekle bir bekle, uyumaya çalış.
Bak kedi de Samuray kedisinin kedisi uyumanı istiyor.
Ne?
Samuray kedisinin kedisi uyumanı istiyor.
Senin kedin mi vardı ya?
Vardı ya Deniz.
Doğru, a, senin kedin vardı. Vallahi unuttum biliyor musun?
Sen uyumuyorsun, ben uyumayacağım ben de.
Ben uyuyorum uyuyorum. Canavar var diyor, yatağın yerini değiştiriyorum.
Şimdi benim olduğum yer canavar kaynıyor, bir saniye.
Tamam ya, o zaman burası iyidir. Ben bir şu Emo'yu bir gene davet edeyim ya. Video gitmiyor biliyor musun üç kişi olmadan.
Seni örümcek yani ne yapıyorsunuz?
Evet bekliyorum. Sen niye yatmıyorsun kardeşim?
Canavar.
Evet arkadaşlar bekliyoruz. Samuray Kediş'e.
Yani zaten videonun yarısı uyumakta geçti. Ya Deniz.
Oldu.
Burada ben kalktım.
Ne? Ha sen yattın mı? Tamam. Gece boyunca oynuyor. Bu şeydir vallahi.
Lan senin ya.
E sen neye yatmıyorsun?
Canavar.
Ya az önce yatıyordun kardeşim. Evet arkadaşlar, Samuray Kedi sanırım İstanbul'da yaşıyor.
Yok artık. Daha demin yatağımın rengi değişti daha yani.
Ve sen hatırlatsana ya, ben senin kanala moderatör yapayım.
Yani hatırlatırım belki.
Benim kanalda moderatör eksiği var. Bir Emo şu an.
Moderat
Bir şu an Emo moderatör, başka moderatör yok benim kanalda.
Moderatör ne Deniz?
Ee, videodan sonra anlatırım. Sen herhalde yatmayacaksın bu gece. O zaman ben bir madene gidiyorum. Bay bay.
Gitme, geldim.
Ha, yattın mı? Ben de o zaman artık yatabilirim.
Ağacın kabuğunda yatıyorum.
Değil mi? Son beş dakikadır Emo'yu bekleyip yatmaya çalışıyoruz.
O, bana elma
Yeni gün hediyesi tavuk yumurtası verdi. Tavuk çağırma yumurtası. Bir de on altı tane buğday verdi. Tavuk çiftliği kurun demeye çalışıyor bence mod bize. Ben bir Nether'a ineyim ya.
Nedir'e mi gideceğim?
Evet. Elmas kazmamı aldım. Da sende örs var mı ya örs?
Var.
Tamam sen. Ben seni madende beklesem sen getirsene ya.
Ben madeni nereden bulayım şimdi ya?
Tamam da Trident'ime sadakat başlıyorum hadi ya.
Pillager'lar var burada. Pillager var.
Çok sorun oluyor sadakatsiz Trident.
Lan oğlum. Kedi ya sen de bir dur.
Ben bir bakayım mı ya? Ana Emo oyunda da değil biliyor musun? Minecraft'ta da değil. Acaba ne oldu ya bu bizim Emo?
Ben istersen benim yanına ışınla.
Ee, videoda öyle hileler kullanmak ayıp arkadaşlar ya da. O yüzden olmaz.
Deniz hayır.
Ayıp ayıp. Kesinlikle videonun dışında giriş
Her zaman ışınlıyorsun işte.
kesinlikle giriş yapabilmek için herkesi yanıma ışınlamadım yani. Ben öyle bir insan değilim.
Öyle bir insan.
Değilim. Neyse evet. Ee, seni neyse ya.
Evet arkadaşlar. Bugün bebek dinozoru öldürdük.
Ayıp. Çok ayıp hem de. Kınıyoruz samuray kedisi.
Bugün de ormanı yakıyoruz.
Ne yakma ormanı. Ben de ormanın karşısındayım. Evet arkadaşlar bugün Evet arkadaşlar bugün samuray kedisi öldürmeye gidiyorum videosu yapacağız sanırım sizlerle.
Galiba yanma efekti yok. Yanma efekti. Hmm, bir bakalım ee, şey var mı?
Bir de neden slime karakterim yok diye soruyorsanız öyle olması gerekti.
Ateş, ateş.
Bugünlük kediyim. Bir ördek bir kedi video çekiyoruz bugünlük.
Ateş yayılır yokmuş ya.
Ne?
Ateş yayılır yokmuş.
İyi ki de yokmuş ha. İyi ki kapalı. Haberim yok biliyor musun?
Haritayı yapan kişi
Yanlışlıkla kapamışım ha.
Sen mi yaptın?
Şimdi. Yok vallahi yanlışlıkla kapamışım.
Evet görüyorsunuz, iyi hilecinin önde gidenidir.
Bana yeşil dinozor pulu satabilecek olan var mı diyeceğim. Sadece sen kaldın zaten geriye. Ah be.
Ben daha bir dinozor öldürdüm, ondan da pul çıkmadı.
Creeper abi çok iyi adamdı ha. Creeper karakteri gitti ama onun.
Ben ilk videoyu bitiriyorum, bay bay.
Gene bir bildirim. Muhtemelen bu video teliften kalkacak arkadaşlar. Ee, Emo'nun tarlasına Creeper patlamış. Emo işimizden gelecek.
<laughs>
Ben de on altı X P işlesi nereden geldi?
Emo'dan gelmiştir. Emo abi üzgün set. Yorumlara üç bin kere set.
Çok iyi adamdı ha.
Hep kendi
Rahmetli, rahmetli, rahmetli olmayı sevmezdi. Acaba Shader'dan dolayı giremiyor mu ya? O da olabilir biliyor musun?
Evden dolayı ya şarjı bitti ya da ee, daha da kötüsü. Ağzımızı almak bile istemeyiz.
Emo'yu sanırım
Emo'yu sever misiniz?
Emo'yu bayağı seviyorlar biliyor musun ya benim kanalda.
Deniz beni de seviyorlar diye yazıyorlar. Hatta senin de benim e, tartışmamı yapıyorlar. Sen sormuşsun ya.
<laughs> Ah be. Harbi kendi kanalımda en az ben seviyorum. Komik ya. Olsun ama izleyiciler yani izleyici işini.
Umarım bu sefer sesi vardı videonun ya.
Ee, sen seslerini açıyor musun ya kendi videolarını? Şu an böyle bir şey mi şu an bir şey mi şu an bu videoda aşırı saçma sohbetler dönüyor ya.
Çünkü açtım şu an. Fullledim neredeyse.
Creep, Creeper abi güzel espriler yapardı.
Evet. E, onu da yapamam da neyse.
Yo yapardı kardeşim, çok sevilir onun esprilerini.
Bakalım, ben dinozor arıyorum şu an. Deniz, bu arada ben videoyu kapattım. İkinci, ikinci videoyu da açmadım.
Açmadın mı sen?
Yok, ikinci videoyu açmayacağım.
Tamam istersen diyeceğim yo ben sana videoyu atsam kendi çektiğim bir faydası olmaz doğru.
Galiba benim, benim ailem geliyor.
Ne?
Benim kardeşim geliyor, babam, annem falan hepsi geliyor.
He. Evet o videoda oda baskını değil mi? Ben ben bir, bir tane videoda iki kez oda baskını yemiştim. Tabi o video teliften kalktı ya, ah be.
Birazdan.
Çok iyi videoydu ya. Teliften kalktı.
Şöyle bakalım bu sandıkta ne var? Sandığı birisi gelip sömürmüş bu arada. Acaba kim sömürdü? Taş eşya koymuş içine.
Onu Yunus kalıyor.
Bir kez kullanılmış taş kılıç ve bir kez kullanılmış taş balta koymuş birileri.
Tamam ben o, benim o ya.
Ve biliyor musun, ben videoya giriş yaparken suyun içinden bir tane böcek çıktığını gördüm.
O normal.
Şu böcekleri de var ya bu. Güzel mi o?
Ben kapıyı açmaya gideceğim birazdan.
Tamam.
Hatta, e, hatta ben tamamen gidiyorum.
Videodan mı gidiyorsun? Ha, bir saniye dedi. İnşallah samuray kedisi elden gitmez arkadaşlar. Yoksa video e, benim komik olmayan esprilerimle <laughs> geçer. İnşallah geçmez yani, ne diyeyim. Şu şöyle bir... Geldin mi o? Ben de, sen de gideceğim sandım biliyor musun diyorum.
Deniz yanıma gelsene sen de ya. Sıkıldım.
Sen neredesin?
Birlikte hareket edelim.
Sen neredesin ki?
Evdeyim.
Ev mi? İlk evler o zaman bekle, ben ben ölsem gelirim.
Ha.
İlk evlerde olduğunu söylediğini duyaraktan şimdi boğulmuşlar, boğulmuş abilerin yanına gittim, İnşallah oradasındır. Evet arkadaşlar, bugün de nasıl Minecraft'ta ölünür videosuyla karşınızdayım. Ve ölüyoruz. İnşallah.
Yumurhan demir. Emir yanındaki hazineyi fark etmemiş.
Ne varmış?
Bir set yapabilecek, bir demir setlik demir.
He. He, ben biliyorum, ben madende doğdum.
Ve burada da örs varmış.
Ben yanına geleceğim. Gitme.
Yani burada iki tane örs var.
Tamam da ben yanına geleceğim, ayrılma hiçbir yere, tamam mı? Creeper usta zaten gitti, sen de gitme.
Giderim bu arada birazdan.
Hayır. Ulan tek başıma <laughs> videonun kapanışını hallederim sen de gidersen. Bu video çok eğlenceli olmadı ya en sonkine göre. Çok olay çıkmadı. Daha şey.
Bu evler bayağı büyük ve e, değerli şeyler varmış. Hiç fark etmemişiz.
Şimdi ben senin yanına geleceğim, ondan sonra adayı keşfedelim biraz.
Tamam. Zaten keşfedecek yer kalmadı ki ya çok.
Kaldı bu arada. Adada üç dört tane hazine olması lazım, öyle biliyorum.
Hmm.
Ben bu adayı bir tık ışık kurcalamış olabilirim zamanında. Fotoğraflarını ama.
Gün altıdayız.
Panda var.
Şimdi ada gününe göre altıncı gün değil ama Minecraft gününe göre beşinci gün değil. Biz hangisine güveneceğiz?
Ee, iki sene de.
Hey. Ana panda var.
Ben üstünde.
Çok tatlı bu. Çok çok tatlı ya. Vallahi biz ne iyi insanlarız. Neyse gel. Adayı keşfedelim. Bence yanardağına bir tırmanalım önce.
Ben bu. Al bu pandanın mezarı.
Emo Usta'ya da mezar lazım ah be. Ondan bir sonraki videoda mezar yapacağız.
Ama hiç tane ses yorumu gelmeden Emir mezar yok.
Neden? Ayıp değil mi kardeşim?
Çünkü dur, Emir ne kadar çok e, sevdiklerine bağlı.
Çok seviyorlar ya.
Şu an ben bir tane şu eve bakıyorum.
Tamam ben ben önce şu
Emir buraya yol çekmemiş.
ben önce şu dinozorla ve kapışacağım. Bu neden saldırmıyorsa. Ondan sonra da şey yapacağım.
Evet, dinozorlar bize ağır bir hasar veriyor, dikkat et.
Az önceki saldırmadı ya. Az öncekinin kafası karışmış biraz. Benim emmi vardı ya bir zamanlar. Ben yorumlarda buldum emmiyi geri. Şu ördek var ya, ördek.
Şelale mi?
Ördek kardeş var ya. O ördek kardeş benim emmimin kapısını açık bırakmıştı.
Evet.
Emmi kaçmıştı. İfşaya devam. Emmiyi bulana kadar her gün seni ifşa edeceğim her video.
Yine oyun biraz kasmaya başladı. Yakında oyun çökebilir.
Ee, tamam ben e, tek başıma kapanışını hallederim videonun. Ah be.
Üç kişi başladı, bir kişi bitti.
Şey, adada kim son hayatta kalacak acaba?
Hardcore Survivor.
Sadece ben kaldım geriye. Biz dört arkadaşlık.
Biz biz buraya niye tırmandık?
Ee, biz dört arkadaşlık. Creeper Usta en iyimizdi. Yo, en cesurumuzdu. Ördek Ördek Usta en delimizde. Ee, Kedi Usta şimdilik Kedi Usta. Ee, slime normalde Slime Usta en e, en en hiçbir şey olmayanıydı. Ve videoya gelemeyen Mirket Usta'ysa çok iyiydi ah be.
Mirket Usta'yı daha tanımıyor bunlar.
Biliyorum. Muhtemelen asla tanımayacaklar ah be.
Mirket Usta'yı tanıt.
Mirket Usta kitap okur. Mirket Usta işte o kadar. Mirket Usta kitap okuyor. Ee, şu ördeğe hain demeyi seviyor. Bu kadar.
Bana niye hain dediğini, eğer bu Deniz'in videosuna otuz like gelirse söylesin.
Ee, o onun interneti yok yalnız, biliyorsun değil mi?
Veya elli like.
Bizim Mir Mirket Usta'da da internet yok ah be.
He.
Şöyle
Neden internet eksik olduğunu hatırlamıyorum.
e, boş ver. Şöyle ve yukarıya çıkalım.
Şuradaki bir kabuğu. Hı.
Şöyle.
Bir saniye ya. Ben niye böyle bir şey için uğraşıyorum ki?
Ne oluyor? Sen de gitmiyorsun değil mi? Tek kalmayayım sonra videoda.
Evet, bende çok iyi bir şey var.
Ne var sende?
Ben hazineden Ender Pearl bulmuştum.
Sen neden onu şimdi söylüyorsun peki ördek kardeş?
Benim Ender Pearl nereye gitti pardon?
İnşallah lava atmazsın bir şekilde. Diyeceğim senin eğimin o kadar iyi değil herhalde. Sen ok kullanmayı biliyor musun?
İmdat, basıldık, basıldık, Deniz basıldık.
Kim basıyor? Kim basıyor? Ne oluyor? Ee, kim bastı? Ben göremiyorum kimseyi.
Villager'lar.
He. Tamam sen kapış onlarla, ben gezeceğim.
Ben kapışıyorum ben. Ben
Çok örnek bir vatandaşımdır.
çok örnek bir vatan.
Arkadaşlarına daima yardım eden örnek bir vatandaşım ben arkadaşlar.
Ben kırdım.
Şimdi ben dünyanın en mantıklı Minecraft taktiğini uygulayacağım. Suyla obsidian, yani su kullanarak lavın üzerinde obsidyen yol çekeceğim ve oyun aşırı kastı. Ne oluyor?
Ne ara daha, daha volkan tırmandım.
Ne oluyor? Hayır. Aa! Hah, oh. Bir şey mi? Su kullanarak
Ya,
az önce aşırı kastı benim oyun.
ya yanlış tarafa gitmiş.
Ben lavın üzerinden obsidyen yol yapa yapa gidiyorum.
Tavuğun üzerinden derken.
Creeper usta gitti ya. Biz evet. Dört arkadaşlık ama geriye sadece iki kişi kaldık. Bu nasıl? Yo, üç kişi başladık dört arkadaş olup. Sonra da iki kişi kaldık. Ama gene şeydik. Gene kafam karıştı, boşver.
Deniz çok kötü kasıyor şu an bende oyun.
Ben lavda köprü yapıyorum o yüzdendir.
Bir altın elma yiyeceğim, lavın içinde yüzeceğim.
O adamdaki rahatlığa bak. Ben de anca lav köprüsü öreyim ya.
Lan oğlum, o seni yaptın obsidyenler çarpacaktım.
<laughs> Sen o bütün lav gölü obsidyenle kapatayım da görsen.
Geldim ya.
Şöyle aslında eğer bu videoya iyi like gelirse bu adada şöyle, sen kimi yakıyorsun? Hey Kardo. O lav nereden geldi Kardo?
Lava atarım. Ben seni lava atarım.
Kardo. Bak bak biz az Bedwars oynamadık.
Ha.
Klavye kullanmayı ben bilmiyorum. Boş ver, vurma vurma öleceğim. Vurma öleceğim.
Senin bir tane altı elma var, sen kime yiyorsun?
Ha, öleceğim, vurma.
Al altı elma vereyim, biraz acıdım.
Olur olur. Olur eyvallah. Nerede?
Al şu üç taneye.
Uy sen depo mu patlattın? Ne yaptın? Gö- dedenin gömüsünü mü patlattın? Ne yaptın?
Ee, şey.
İnşallah şimdi deden gelip,
Buradaki volkan, volkandaki tüm sandıkları yani.
İnşallah bir anda deden videoya girip sen neden benim gömümü patlatıyorsun deyip e, ondan sonra da
Yalnız burası full magma bu arada, buranın altı. Hiçbir şey yok.
tamam o zaman.
Ben buranı direkt kazacağım.
Sen kal obsidyenin içinde. Tamam sen kal obsidyenin altında. Çok iyi bir arkadaşımdır arkadaşlar bir aynı zamanda.
Enes, ben mağaraya doğru yol açıyorum.
Hı. Ne mağarası? Bana da verseydin büyülü altın elma. Bu serinin devamı gelir yani beğenseniz. Ve eğer beğenilirse bu video aslında bu...
Ben aşağı lav geliyor çok.
Ne?
Tepemden aşağı lav geliyor.
Hı. Eğer bu arada bu videoya iyi bir like gelirse ve burada neden pillager'la, ay ne pillager'ı, zombi piglinler var. Neyse işte bu videoya iyi bir like gelirse bunun mutantlar adası versiyonunu da yapabiliriz.
Bu mağara kaç kilometre altta ya?
Ben bu arada obsidyen köprümü tamamladım sayılır. Arkadaşlar bunun tamamını izleyen çıkar mı ya?
Allah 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 ya, bu ne? Bana doğru lav geliyor Deniz.
Tamam ben geziyorum.
Ben çıkıyorum bu arada ya.
Ee, o zaman ben de artık videonun kapanışına geçeyim. Bu video birazcık kısa olacak o zaman diğerlerine göre.
Ben...
Bay bay. O zaman e, bu da arkadaşlar böyle bir videoydu. Bugün birazcık tek yaptık. Ah be videoyu. O zaman e, bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.